Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Allah'ın selamı, rızı üzerinize olsun arkadaşlar. Bugün ben şöyle erişte makarna görüyorsunuz. Erişte makarnam var. Bunun demlemesini yapacağım. Ama baharatlı. Baharatlı yapacağım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ tencereye aldım. Bir kaşık da tereyağı. Onu da aldım. Altını açtım. Bu erisin. Şöyle bir yarım baharat kaşığı karabiber, yarım baharat kaşığı kimyon, bir baharat kaşığı da kekik, bir kaşık salça, 2 baharat kaşığı da pul biber, 3,5 baharat kaşığı da tuz koyacağım arkadaşlar. Önce yağ erisin. Şöyle. Ben bunu kavuracağım. Dışarıdan da yine sesler geliyor. Şu camı bir örteyim. Burası iş yeri olduğu için cam açık kaldığı zaman şey yapıyor. Ben bunu önce kavuracağım arkadaşlar. Bakın. Kesme hazır makarna. Kesme şeklinde. Yağım erisin. Bu çok güzel oluyor. Bunu kavurduğum zaman baharatlı harika bir tadı oluyor. Deneyin. O zaman bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Şöyle yağ erisin. Bunu çünkü kavuracağım. Böyle iyice bir yakmayacağım kavurması da alabele. Yani kavuracağım. Hepsi kavrulacak, kızaracak diye bir şart yok. Karışık yapacağım arkadaşlar. Şöyle yağ önce erisin. İçerisine aldım. Bunu demleme yapacağım. Önce kavurayım. Şöyle. Kavurma da aynı pilavların içine şehriyeyi kavuruyoruz ya. Aynı öyle kavuracağım. Çünkü böyle de çok lezzetli oluyor. Bunu deneyin, yapın arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım hep iyisinizdir. Bir yaramazlığınız olmaz inşallah. Beni de sorarsanız aynı böyle mutfakta çalışan arkadaşların yemeklerini yapıyorum. Burası benim iş yerim. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum.
Çalışmaya devam arkadaşlar. Rabbim sağlık versin. Çalışalım. Çalışan bayan arkadaşımızlarım çok. Ev hanımlarımız. Hepimiz ev hanımıyız da mecburiyetten çalışıyoruz. İnşallah Rabbim emekli eder de ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Bunun her tarafından yağlandı. Bakın. İyice tencerem kızsın, kavrulsun. Kavrulmaya başladı. Şöyle çevirerek, alt üst ederek her tarafı. Genellikle çoğu kavruluyor. Şöyle bir taraflayın. Ufatmadan, kırmadan tahta kaşıkla. Çünkü ince olduğu için çabuk kırılabiliyor. Şöyle bakın, kızarıyor, görüküyor. Suyunu da buraya aldım. Kaynasın. Çünkü buna kaynar su gerekiyor. Soğuk su koyarsak güzel olmaz. Suyunu kaynatmamız lazım arkadaşlar. Bir taraflayayım, bir taraflayayım, hep böyle karıştıracağız. Kırmadan. Bu spatulalı tahta kaşık daha güzel karıştırıyor öbürlerinden ise. Altı kızardığı zaman şöyle bir taraflayayım, çeviriyoruz. Bakın. Çoğu kızaracak. İçinde bazıları kızarmasa da olur. Yani sıkıntı olmaz.
Bunlar hep ince iştir. Yani haşlamak kolay oluyor. Ama böyle baharatlı demlemesi bir tık. Yani bu da tabi bilene yapana kolay. Benim için kolay da. Sizler için de kolay arkadaşlar. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten ev hanımlarımız hep bunları bildiği şeyler. Bir sağ bir sol böyle çevir karıştıracağız. Bir sağ yapıyorsak bir de sola aynı çevirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bir de sola. Şimdi kızarmaya başladı. Çabuk çabuk çevirmemiz lazım. Bunu kendi yaptığımız erişteyle de yapabiliriz. Evde kesiyoruz ya. Onlarla da yapabiliriz. Bu hazır makarna, yani erişte. Şöyle bakın kızardı içinde. Bakın şimdi tamamen kızardı. Şimdi salçasını ilave yapacağım. Şöyle bakın arkadaşlar. Salçasıyla pul biberini de aldım içerisine. Salçayla da biraz kavuracağım. Salçanın da kavrulması lazım ki çiğ kokmasın salça. Bir 5 dakika da salçayla kavuracağım. Şöyle. Aynı arpa şehriye pilavı gibi bu kavruluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle salçayı da.
Şöyle hepsini çektim hiç kapatmadan arkadaşlar. Arada bir hepsini gösterdim. Bakın. Şimdi tuzunu ilave 1, 2, 3 buçuk. Şöyle baharatlarını da aldım içerisine. Şöyle bir harmanlayacağım. Suyunu ilave yapacağım. Suyu da hemen hemen kaynama üzere. Baharatlı demleme makarnamız bu da arkadaşlar. Şöyle suyunu da içerisine alıyorum. Bu suyu hepsini alır. Çünkü makarna çekecek bu suyu. Suyu ölçmedim. Ben göz kararı koyuyorum. Aynı pirinç pilavına, bulgur pilavına nasıl koyuyorsam arkadaşlar buna da aynısını koyuyorum. Şimdi şöyle biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım, demlensin. Şöyle 5 dakika kaynasın. Bakın arkadaşlar. Kaynıyor. Buharını vermeyeceğim kameraya. Şöyle. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bunun altını kısacağım. Kısıkta o suyunu çekene kadar kaynasın arkadaşlar. Şöyle şuraları da alayım. Bakın arkadaşlar. Makarna suyunu çekmiş. Görüyorsunuz demleniyor. Kısık ateşte en son ayarda. Pamuk gibi pişer. Bakın şöyle bir harmanlayayım. Böyle demleme makarnayı falan arada bir, yani pişen suyunu koyduktan sonra 2 defa veya 3 defa bir harmanlayın ki her tarafı aynı olsun arkadaşlar. Bir bakayım pişmiş mi?
Bir 5 dakika sonra tamam. 5 dakika beklesin arkadaşlar. Rengi falan bakın çok güzel. Bakın. Tane tane. Hiç yapışma asla yok. Böylesi daha lezzetli oluyor. Bunu deneyin. Makarnam tamam. Altını kapatacağım. Şöyle bir harmanlayayım. İyice suyunu çeksin. Sulu kalırsa yapışabilir. Şöyle tamam. Çıtır çıtır ediyor. Suyunu çekmiş. Şöyle altını da açtım. İyice etrafında suyu varsa çeksin arkadaşlar. Şöyle servisimi de yapayım. Bakın tane tane görüyorsunuz. Yapışma falan hiç yok. Deneyeceksiniz arkadaşlar. Denerseniz o zaman görürsünüz. Yaptıklarım her şeyi ben yaptığım için, tadını bildiğim için sizlerle paylaşıyorum. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. İnan ki o kadar güzel. Tadı da güzel. Tadını bildiğim için söylüyorum sizlere. Abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O bir, yani YouTube'un bir kuralı. Hani abone ol dediğimiz zaman zaten oluyorsunuz da. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu güzel tarifleri deneyin. Bana hak verirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.